Çoban köpeğinin Anadolu'da yaklaşık 6000 yıl önce ortaya çıktığı düşünülür. Anadolu'nun iklimiyle göçebe yaşam tarzının zorlu koşullarına uyum sağlamış yapılı ve kuvvetli bir ırk olan çoban köpeği, dünyanın sayılı köpek kulüpleri tarafından safkan ırk olarak tanınmış ve işçi köpek olarak betimlenmiştir. 1970'lerden sonra dünyada bilinirliği ve popülaritesi artan çoban köpeği mükemmel bir bekçidir. Konu sürüyü korumak olduğunda çevik ve acımasız olabilen bu köpek, tehdit sezmediğinde ise sakindir. Ortalama ömrü 10 sene olan çoban köpeklerinin erkekleri yetişkinlikte 70 kiloya ulaşabilir. Dişilerde ise bu rakam 40 ila 55 arasında değişiklik gösterir. Çoban köpekleri genellikle beje çalan kırık beyaz renktedir. Bu ırkın tüyleri son derece kalındır ve keçeleşmeye eğilimlidir. Bu nedenle sıklıkla taranmaları gerekir. Çoban köpeğinin kalın tüyleri iri göğüs kafesiyle bir araya geldiğinde bu ırka oldukça heybetli bir görünüm kazandırır. Bağımsız tabiatta ama sorumluluk bilinci yüksek bu köpek, küçük yaşam alanlarında bakılmaya uygun değildir. Bolca egzersiz yapması gerekir. Bazı çoban köpekleri yüzmekten de büyük keyif alır. Sadık ve akıllı çoban köpeğinin benzersiz koruma içgüdüsü, onu sürü korumada yüzyıllardır tercih edilen bir ırk kılmıştır. Türkiye'nin yanı sıra birçok ülkede bekçilik yeteneklerinden faydalanılan çoban köpeği, adını dünyaya duyurmuş bir ırk. Birçok ülkede bu ırk için özel kurulmuş kulüpler bulunuyor. PTT 1973 yılında bastığı hayvan konulu sürekli seri pullarında çoban köpeğine de yer verir. 15 milyon tirajla basılan seride yer alan diğer hayvan Ankara kedisidir.